Hayır kardeşim, Kılıçdaroğlu memlekete ne yapmış? 11 kere gelmiş, 11 kere yenilmiş. Bu memlekette bu durumda siyaset yapılır mı? Adam bu durumda müziği bile çaldırmıyor, siyaset yaptırmıyor. Kılıçdaroğlu gelip de ne yapacak bu ülkeye? Bugüne kadar ne yaptı Kılıçdaroğlu? Ülkenin bu durumda Kılıçdaroğlu ne yapabilir? Şimdiye kadar ne yaptı yani? Dikili bir ağaçları bile yok.
Siz kimi desteklemeyi düşünüyorsunuz?
Bugüne kadar reisin dediği her şeyi yaptı. Her şeyi yaptı. Ne yapmadı? Onlar o dedi ben yaparım, o dedi ben yıkarım. Yıkanı mı tutacaksın, yapanı mı tutacaksın?
Valla Kılıçdaroğlu, ben CHP'liyim ama Kılıçdaroğlu vallahi bu iş yapamaz. Bilmiyorum yine de. Yapsın yapamaz. CHP'ye vereceğim oyu. Kılıçdaroğlu'na vereceğim yani.
Allah razı olsun. Ülkemiz inşallah kurtulur. Başka ne diyeyim ya?
Destekleyecek misiniz peki Kemal Kılıçdaroğlu?
Tabii ki o %100. O %100.
Var inşallah. Demirtaş'tan sonra Kılıçdaroğlu.